Arayayım. Lale'yi arayayım da gelsin. Bu muydu? Ha. Alo Lale. Parkta mı? Burada değilsin. Aa, ha, eve gitmiştim parktan, anladım. Tamam, parkın önüne gelebilir misin? Yani kıyafet dükkanının önüne gelsen. Tamam oradayım ben. Gel. Hı hı. Bekliyorum. Gelsin. Merhaba Ferit. Ne olmuştu? Beni neden çağırdın? Hiç. Akşam oluyor zaten. <clears throat> Sana bir şey söyleyeceğim de. Ece söylemesen sevinirim. Söyle tabii. Ne olmuştu ki? Bana güvenebilirsin. Ece'ye söylemem ben ya. Hiç kimseye satmam. Ben galiba Ece'ye... Dur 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 dur. Ben söyleyeyim. Aşık oldum. İnanamıyorum. Çok güzel bir haber. Hava karardı. Ece'lere mi gitsek? Ya da sizi gidelim. Ece'yi de çağıralım. Ne dersin? Gerçekten mi? Tamam o zaman sen Ece'yi ara. Biz de gidelim o zaman. Hemen arıyorum. Alo Ece aşkım, nasılsın? Biz Ferit'lere gidiyoruz. Sen de gelsene lütfen. Hayır deme. Ben zaten Ferit'le beraber gidiyorum. Sen de gelirsin, buluşuruz, tamam mı? Hadi gel. Aa, Ferit, eviniz burası mı? Çok güzelmiş. Beğendim. Hadi gidelim. Ece de gelmek üzere. Ay, Ece'yi gördüm. Ececiğim gel çabuk canım. Geliyorum canım, arabadayım. Şöyle bırakayım arabayı. Ay ay ay. Umarım bunu kimse görmemiştir. Ay, dikkatli olsun iyi olur. Otelde mi kalıyor? Çok lüks bir otelmiş. Bir an <clears throat> hiç. Bir an buranın satılık olduğunu, annesiyle babasıyla kaldığını düşündüm. Tek kalıyormuş. Ay merhaba canım. Nasılsınız? İyi. Sen nasılsın? Ece? Ben mi? Ay, yani evet. İyiyim, ne demezsin.
İyiyim. Lale'cim sen nasılsın? Lale değil mi adın? Evet canım Lale'ydi ama sen de benim adımı bir karıştırmaz zahmet. Hadi gel eve girelim Ferit, sen kapıyı aç biz bir şey konuşup geleceğiz. Tamam o zaman. <clears throat> Şey kızım. Gel arkamda mısın gel. Bak. <clears throat> Bana doğruyu söyle. Tamam mı? Ferit'e aşık mısın? Ne? Ne? Bana mı dedin? Ben galiba evet. Ama lütfen söyleme. Tamam mı? Ferit'e söz vermiştim ama sana söyleyeyim. Ferit de sana aşık. Siz sevgilisiniz. Ne? Kızlar gelmiyor musunuz artık? Geliyoruz. Ece hadi geç. Ben arkandan geliyorum Ececiğim. <laughs> İnanamıyorum ya. Şu kapıyı kapatayım. Kapat. Ha, ben kapıyı kilitledim. <laughs> Hırsız falan gelir malum. Oturalım, nereye gittiniz? Gelin şöyle oturalım burada. Gelin. Oo, dizi açalım şöyle. Korku filmi açalım. Hadi gelin, durun ben ışıkları kapatayım. Cin kuyusunu açın. Cin kuyusu çok korkunç. Çok seviyorum bunu. Lale, cin kuyusu izleyeceğimiz emin misin? Cin kuyusu çok korkunç. Kuyunun içinden cin çıkıyor. Çok korkuyorum ben. Bence de cin kuyusu izleyelim. Cin kuyusu çok güzel. Ben açayım şöyle. Aa, çok tatlı köpeklermiş. Açayım ben. Hani ha, açtım. Çok korkunç. Ben elime yastık aldım. Korkunç, gözümü kapatacağım. Çok korkunç. Çok korkuyorum. Ben tuvalete gidiyorum canlarım. Tuvalet çok lüks. Oş parçaya bak. <clears throat> Aman tuvalete edip çıkacağım. Yani hiç giremedim de. Şöyle. Ellerimi de yıkadım mı? Tamamım. Gideyim şunların yanında korkaklarım. Ay. Unutmuşum ya elimi sabunlamayı. Aa, Ferit bana bakıyor. Utandım. Aa, Lale de bana bakıyor.
<clears throat> Ben bir dışarı çıkıp geleceğim. Beni bekleyin. Şöyle kapıyı açayım. Ece'ye gidip gül alacağım ve onu sevdiğimi söyleyeceğim. Şöyle zaten bakkal yakında, çiçekçi yakın, ben kendim yürüyerek giderim. Arabam nerede Allah bilir. Arabamı yine abim aldı. Tamam, çok güzel oldum. Ay, Ece, Ferit nerede? Yoksa sana çiçek almaya mı gitti? Çok heyecanlı. Saçmalama ya, ne çiçeği? Okula gidelim mi? Ben çok sıkıldım. Ferit'e de mesaj atarım ben. Cidden ki okuldayız. Hadi gel gidelim. Tamam o zaman gel, sevgilinle de mesaj atarız. <laughs> Of Lale ya. Hadi gel bin arabaya yine. Sevgilime bir başlıyorsun. Hadi otur arabaya. Oturdu mu? Ha? Gel gidelim. O zaman sen mesaj at Ferit'e. Hayrola? Sen niye atmıyorsun mesajı? Lale sen at, ben niye atıyorum? Kızım sen atacaksın, hadi Ece at. Tamam dur bir araba sürüyorum. Ben niye atıyorsam bizim de her günümüz okula geçiyor. Okulu çok seviyorsun sen Ece. Aşkın okulda yaşıyorsun. Lale. Hadi gel. Ben seni beklemeyeceğim. <gasps> Uzun zamandır piyano çalmıyordum. Hemen çalayım. Helal kız sana, helal. <gasps> Gönlümü çaldın. Çok güzel çaldın. Ay ne güzel bir piyano çalmakla, tebrikler sana aşkım. Bu arada Ferit geliyor. Teşekkür ederim. Ferit mesaj attım. Geliyor. <clears throat> Ay geldi. Git sen yanına, ben geliyorum. Ay kız ya, benim yine karnım ağrıdı. Tuvalete gidip geliyorum. Sen beni bekle. Girls boys girls. Tabii ki de. Kızım ben manyaklar. Lale bana mesaj attı, okuldalarmış. Lale'ye gül aldım. İşte kırmızı çünkü Lale kırmızı renginden ha, yani Ece. Lale ile Ece'yi karıştırdım.
Lale aslında tatlı bir kız. Ama bana göre değil. Ben Ece'yi seviyorum. Tamam. Ece kırmızı renginden her ne kadar nefret etse de kırmızı gülleri çok seviyor. Bu yüzden ona kırmızı gül aldım. Yapayım ortasında. Şöyle gireyim. <clears throat> Merhaba Ece. Dur ışık kapatayım. Tamam. <clears throat> Sana bir şey söyleyeceğim. Ben seni seviyorum. Bugün sana. Ferit ya. Bu güller çok güzel. Çok teşekkür ederim. Yemin ederim beni ağlatacaksın. <laughs> Ben de seni seviyorum. Ne? Gel o zaman bir sarılalım, <laughs> değil mi? <laughs> Ellerimi bu sefer tertemiz yıkadım. Şimdi gideyim. Böyle bakayım bu yaramazlar ne yapıyor. Sarılıyorlar. Şunun bir fotoğrafını çekeceğim. Dur. Evet, gir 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 gir. Çekiyorum. Çık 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 çık. <gasps> Çok güzel fotoğraflarını çektim. Lale, sen az önce bizi mi çektin? Ama Lale çok yanlış bir şey. Lütfen bir daha bunu yapma. Tamam canım, öyle siz sarılırken görünce bir yapayım dedim. Tamam, bir daha yapmam. Benimle gelin çabuk. Çabuk gelin, konuşmayın. Bakın şuranın güzelliğine. Hadi gelin burayı gezelim. Ben şöyle buraları gezeceğim. Oo, çok güzelmiş Ferit, buraya bak. <gasps> Ferit buraya gel. Ferit, Ece buraya gelin, bakın burada çok güzel yemek var. Ben gelmiyorum. Tamam Ece sen gelme. Ferit gel biz yiyelim. Ben çok açım. Şöyle oturamadım bir türlü. Ha, oturayım, gel Ferit sen de otur yanıma. Yiyelim. Oy vallahi çok acıkmışım, güzelce yiyelim. Karnımı doyurayım ben güzelce. Siz gidin karnınızı doyurun ama çok güzelmiş bu. Ay, ben şöyle arkaları bir gezeyim. Sen de kimsin? O elindeki silah mı? Uzak tut onu benden be. Ne yapıyorsun? Aa! Aa! Öldürdüm onu. İş bitti. Aa.
Patronumu aramam lazım. Patron, Ece'yi hallettim. Sıra kimde?